Bile peroksidaz enzimi bulunamıyor. Kaldı ki doğada hiç oluşmuyor, onu gördük zaten. Mutlaka başka proteinler, mutlaka canlı hücresi gerekiyor. Buradaki katalizörlerin tam doğru karışımda olmuş olması gerekiyor. Patlama odası gerekiyor. Böceğin özel işte o kendine zarar vermeyecek yapısının ısı yalıtımlı olması gerekiyor. Böceğin en mükemmel şekilde var olmuş <laughs> olması gerekiyor. Bunu püskürtecek sisteme sahip olması gerekiyor. Yani gerekiyor da gerekiyor da gerekiyor ve bunların hepsinin bir anda aynı böcekte aynı anda var olmuş olması gerekiyor. Bu yaratılışı kanıtlar. Burada bize aslında bu yaptığı deneyle evrimin olamayacağını kanıtlıyor.
Evet.
Şöyle kanıtlıyor. Bakın aşama aşama olamayacağını gösteriyor. Mutlaka o kimyasalların hazır olmuş olması gerekir. Onu gösterdi bize.
Evet.
Katalizörün olması gerektiğini gösterdi ve doğru karışımda olması gerektiğini gösterdi. Yani hepsi bakın aynı anda doğru şekilde var olduğu zaman bir işe yarıyor değil mi?
Evet.
Evrimin olamayacağını ispatladı yani bu yaptığı deneyle.
Bir de o maddelerin karışmasıyla böyle bir tepkimenin olacağını o canlının biliyor olması lazım.
Evet.
Yani canlı nereden bilsin o maddeler birleşince bir patlama olacağını, 100 dereceye ulaşıp karşısındaki canlıya zarar vereceğini nereden bilebilir bu canlı?
Evet.
Sen diyorsun ki tamam o canlı bilmiyor zaten, mutasyona uğruyor, mutasyon yapıyor diyorsun. Yani daha da felaket ötesi bir açıklama. Mutasyon ne yapmış şu ana kadar? Zaten var olan yapıyı bozuyor mutasyon.
Evet.
Hiçbir yararı olmayan bir şey.
Yani bir de sadece orada hidrojen peroksitin kendisine düşman olan canlılara olan etkisini söylüyor Richard Dawkins. Halbuki burada çok daha önemli olan o maddelerin hidrojen peroksitta hidrokinon, kinon maddelerinin bir araya geldiğinde canlının kendisine zarar vermemesini bir kere anlatması lazım ki bu fışkırdığı zaman vücudun her yerine geliyor.
Evet.
O kadar yüksek derecedeki ısı. Bacaklarına, gövdesine, gözüne, antenlerine. Şimdi aynı ısı başka böceklerin bacaklarına ve gözlerine etki ediyor. Onu bozuyor, parçalıyor. Ama ona hiç bir zarar vermiyor.
Evet.
Kaldı ki hidrojen peroksit maddesi zaten canlılarda zararlı bir madde. Kendi başına zararlı bir madde. Hidrojen peroksit normalde dezenfeksiyon sanayinde kullanılan bir madde. Vücudumuzda bizim bu serbest halde olduğu zaman hücrelerin yapısını bozma kabiliyetine sahip. Bunun içinde başka bir enzim var bizim vücudumuzda, katalaz enzimi. Bu da hidrojen peroksiti su ve oksijene parçalıyor. Yani hidrojen peroksit kendi başına bir kere canlı için tehlike arz eden bir madde. Artı canlının iç tasarımı, dizaynı, yapısından başka dışında bu sıcaklığa dayanıklı bir halin de olması lazım. Yani evvela canlının kendisinin buna dayanıklı hale gelmesi lazım ki düşmanlarına etki etsin. Yani.
Biz şimdi mesela orada Dawkins deney tüpünü aldı.
Ondan sonra deney tüplerini dizdi. Kimyasal maddeleri aldı ve bir deney yaptı. Ha tamam, deney yapınca biz evrimin delili mi diyeceğiz? Yani deney tüpü varsa işin içinde, bir de kimyasal varsa demek ki bu deney olmuş oluyor. Bak deneyle de ispatladı deyip evrimi kabul edeceğimizi mi zannediyor?
Yok, evrim olamayacağını ispatladı o zaten.
Evet, evrimin olamayacağını ispatladı.
Yani tesadüfen olamayacağını gösteriyor deney. Bu deney ancak kontrollü ve bilinçli müdahaleyle olabileceğini gösteriyor.
Evet.
Bakın yani çok açık, kimyasal maddeleri hazır olarak kullanıyor. Ve ancak doğru karışımda olduğu zaman, doğru katalizör olduğu zaman o ortamda etkili bir madde haline geliyor. İşte bu zaten evrim olamayacağını gösterir. Neden tesadüfen olamayacağını? Yani o mesela böcek kimyasalın formülünü deneme yanılmayla bulabilir mi?
Evet.
Hani bırakın böceği, bilim adamları bile bulamaz bunu.
Bir de yavaş yavaş arttıracak yani.
Evet. O maddelerin bir araya geldiği zaman hangi kimyasal reaksiyonu verdiğini böcek nasıl keşfedebilir? Yani deneme yanılmayla böyle bir şey yapabilir mi? Deney yapıp böcek laboratuvarlarda öyle mi bulmuş onu? Tabii ki değil. Hadi kaldı ki o kimyasal maddeler hazır olduğunda katalizör olması gerektiğini, yani bir protein olacak. Ve o protein nasıl bir protein olacak?
Protein, evet.
Hangi formülle olacak? Ve bu bunun genlerinde yazılı olacak o böceğin. <laughs> Böyle bir şey tesadüfen olabilir mi? O da olamaz bakın. Her aşamasında yıkılıyor. O kimyasal maddeleri ayrı odalarda tutacak. Onları birleştirmemesi gerekiyor. Ayrı odalarda saklıyor. Sadece düşmanına karşı kullanacağı zaman onun bir yanma odası var. Oraya aldığı zaman, püskürteceği zaman, ki özel yalıtımlı bir oda bu. Onun duvarlarından da, bakın protein de onun duvarlarından salgılanıyor. Vücudun başka herhangi bir yerinde salgılanmıyor protein.
Evet.
Yani midesinde de salgılanabilirdi değil mi mesela? O da olmuyor. Salgılanabileceği bir ayrı yer var. Sadece doğru yerde doğru zamanda o da. Yani onun duvarlarından salgılanıyor. Ve bunu püskürttüğü zaman kendisine zarar vermemesi için özel bir önlem alınması gerekiyor. Bu önlem, alınmış önlem de genlerinde kodlanmış olarak var. Ve bunların hepsinin aynı anda var olması gerekiyor. Bakın birinin eksikliği, mesela kimyasallar tam formülü doğru olarak olsa, yanma odaları olsa, saklama odaları olsa, böcek, bunu püskürtecek sistemi de olsa, sadece bu enzim olmasa olmuyor. Bu enzimin birkaç amino asidi ise peroksidazın yine olmuyor. Peroksit maddesinde kimyasal formülde bir bozukluk olsa yine olmuyor. Diğer maddede yine olmuyor. Yani herhangi bir eksiklikte olmayan, sadece doğru zamanda mükemmel, eksiksiz bir şekilde var olması gereken bir sistem Allah'ın yarattığını gösterir. Yani bunu ispatladı aslında bu deneyde.
Evet.
Sadece orada çocuklar olduğu için çoluk çocuğu kandırmak kolay. Onları işte alkışlattırıyor falan böyle. Orada deney duman çıkardı falan.
Evet.
Onlar da biraz da bilimsel Latince kelimeler kullanıyor. Hidroksikinon diyor, işte hidrojen peroksit diyor böyle. Onu dinleyenler de bilgisi olmayınca bir şey zannediyorlar. Gelsin burada yapsın bakalım, biz anlatalım ona, yapabiliyor mu burada? Zaten o da biliyor onun yani bilinçli müdahaleyle olduğunu ve gösteriyordu onu. Sadece bakın kontrollü laboratuvar ortamında, yani böyle ortam, laboratuvar ortamı derken orası laboratuvar değil ama O yani kimyasalları hazır olarak kullanıyor. İstediği oranda karıştırıyor. İçine istediği şeyi koyabiliyor, değil mi? Onu da hazır olarak koyuyor. O zaman olduğunu göstermekle zaten Allah'ın yarattığını ispatladı o. Onu ister söylesin ister söylemesin.
Evet, maşallah.
Bir de canlılar yani böyle vücuduna bir şey yerleştirebiliyorsa, mekanizma yerleştirebiliyorsa, yani daha önce de vermiştik bu örneği. Yani şu anda mesela işte kapkaç olayları var, işte gasp olayları var, o tarz olaylar var. Birçok bayan yanında biber gazı taşıyor değil mi?
Evet.
Yanında taşıyorlar, işte bir şey olduğu zaman çıkartıp sıkıyorlar, etkisiz hale getiriyorlar karşısındaki kişiyi. Madem böyle canlıların kendi vücuduna böyle bir şey yerleştirme gibi bir özelliği var. O zaman insanlar kalkıp şey yapsınlar. Yani alsınlar mesela işte elinin bir bölümüne biber gazı spreyi sıkacak şekilde bir sistem yerleştirsinler. İşte burada bezler olsun mesela, biber gazının olduğu veyahut da başka farklı kimyasalların böyle birleşeceği odacıklar olsun. Ondan sonra birisi saldırdığı zaman böyle elimizi bir tutalım suratına doğru adamın, oradan bir şey püskürsün. Biz bunu kendimiz yapalım. Mesela kendimiz böyle bir şey ekleyelim. Yani böyle bir şey zaten yani masallarda dahi olmaz böyle bir şey. Böyle bir şey tahayyül dahi edemiyor insanoğlu. Ki insanoğlu dediğimizde laboratuvarlarda çalışan, işte bilimsel araştırma yapan, DNA'yı çözmüş, birçok bölümünü, hücreyi çözmüş, birçok bölümünü akıl sahibi varlıktan bahsediyoruz. Onlar yapamıyor böyle bir şey, kendi vücuduna ekleyemiyor. Ama onlar diyor ki işte böcek kendi kendine eklemiştir. Bir de zarar vermesin diye deneme yanılma yoluyla yavaş yavaş eklemiştir. Oranlarını da arttıra arttıra eklemiştir. İşte ben biraz oranını bunu düzgün tutayım ki patlarız matlarız, şimdi ölmeyelim, gelecek nesillere devam etmemiz gerekiyor demiş. Yavaş yavaş arttıra arttıra en sonunda öyle bir şeye ulaşmıştır. Yani bu resmen bir büyü. Yani Hz. Musa döneminde de mesela böyle halkı topluyorlardı. Aynen burada görüldüğü gibi. O dönemin büyücüleri bilginler diye geçiyor. Yani bilgin kişiler diye geçiyor. Büyü yapıyorlardı ve kendi sistemlerini insanlara empoze ediyorlardı. Hatta onunla ilgili Hz. Musa kıssası var. Onunla ilgili ayetleri de okuyayım. Şeytan Allah'a sığınırım. Ey Musa dediler, ya sen asanı at veya önce biz atalım. Dedi ki hayır, siz atın. Sonra hemen ne görsün? Sihirlerinden dolayı onların ipleri ve asaları kendisine gerçekten koşuyormuş gibi göründü. Orada büyü yapıyorlar büyücüler. Yani illüzyon gibi bir şey yapıyorlar. Sağ elindekini atıver. Onların yaptıklarını yutacaktır. Çünkü onların yaptıkları yalnızca büyücü hilesidir. Büyücü ise nereye varsa kurtulamaz. Hazreti Musa da Allah'ın dilemesiyle asasını atıyor ve hepsini yutuyor ve yok ediyor. Yine başka bir ayette biz de Musa'ya asanı fırlatıver diye vahyettik. O da fırlatıverince bir de baktılar ki o bütün uydurduklarını derleyip toparlıyor, yutuyor. Araf suresi 117. ayette.
Allah'ın izniyle hocamız da peygamberleri, onun yanındaki sahabeleri, müminleri örnek aldığı için o da hocamız da şimdi bu evrimcilerin tüm yaptıkları sahtekarlıklara karşı yaratılış atlasını ortaya bir attı. Hazreti Musa'nın asası gibi inşallah. Hepsini derleyip yuttu. Ve artık evrimle ilgili yapılan bir büyü, hipnozun hiçbir şeyin etkisi kalmadı.
Evet.
Yani çünkü orada kitabı açtığında bir insanın herhangi bir bilgi seviyesinde olmayı bırakın okuma yazma dahi bilmesi gerekmiyor. Evrimin olmadığını anlamak için. Yani okuma yazması olmayan bir insan dahi yaratılış atlasını açtığı zaman kardeşim bu ne diyoruz mesela? İşte Yusufçuk böceği kaç milyon yıllık, atıyorum işte 200 milyon yıllık Yusufçuk böceği. Burada buraya bakıyoruz. Bu da günümüzdeki hali. Hiçbir değişiklik yok. O zaman evrim mevrim yok. Yani bunu bilmek için artık herhangi bir bilgi veyahut da eğitim almaya gerek yok. Hocamız vesilesiyle dünyada evrim denen bir olay kalmadı. Bitti.
Evet.
İnşallah.
Maşallah hocamız bunu yaparken bilimi kullanıyor.
İnşallah.
Bilimi de Allah yaratıyor ve o asaları yutan Allah alem Allah'ın izniyle bilimin kendisi oluyor. Bilim evrimi silindir gibi ezip atıyor bir kenara.
İnşallah.
İnşallah.
Mesela fosilleri dünyada ortaya çıkartan hocamız değil mi?
Mesela evet.
Vardı fosiller. Yani kimse fosil arayıp bulmuyor. Fosilleri işte insanlar buluyorlar, arıyorlar. Paleontologlar var, başkaları değil mi? Fosil buluyorlar sağda solda. Bu fosiller vardı. Fakat bunları ilk defa kamuoyunun gözü önüne çıkartan, değil mi? Allah'ın izniyle, yani evrimin olmadığını, Allah'ın yarattığını ispatlayan hocamız oldu. Allah razı olsun. Şimdi gerçek fosiller gösterelim. Bir üç alırsan inşallah.
İnşallah.
Bakın bunlar müzelerin depolarında oluyor. Fakat asla sergilemiyorlar. Çünkü Allah'ın yarattığını kanıtlıyor. Evrimin olmadığını kanıtlıyor. Mesela burada bir tane Yusufçuk fosili var. 150 milyon yıllık. 150 milyon yıl. Bakın <clears throat> çift kanat yapısı, gövde yapısı, baş kısmı burası oluyor. 150 milyon yıllık hali günümüzdeki halinden en ufak bir farklılık göstermiyor. Mükemmel çift kanat yapısı, gövde yapısı 150 milyon yıl boyunca hiçbir değişikliğe uğramamış.
Bir gün bir evrimci demişti ki ben böcek inceleyicisiyim demişti.
Evet.
Buradaki fosil değişmemiş ama damarlarının üzerindeki desenler belki değişebilir demişti. Halbuki bakıyorsunuz damarlarının üzerindeki desene kadar fosilleşmiş maşallah, Allah'ın mucizesi. Damarının şekline kadar hiçbir değişiklik yok.
Evet.
Maşallah.
Yok zaten değişiklik olsa bu mutlaka patoloji ve asimetri meydana getirir. Evet. Yani simetrisi bozulur. Gene, tesadüfi onların iddia ettiği gibi rastgele değişiklikler olsa DNA'da, mutasyonlar yani, mutlaka kanat yapısını bozacaktır, gövde yapısını bozacaktır. Böyle bir canlı zaten yaşayamaz.
Yani uçması için mükemmel bir sistem olması gerekiyor. Eksiksiz ve mükemmel. Ona sahip olduğu zaman uçabiliyor.
Evet.
Bakın en ufak bir değişikliğe uğramamış. Zaten uğrayamaz da yani bilimsel ve mantık olarak da evrim geçiremeyeceği açık yani onların söylediği mekanizmayla.
Evet, DNA'nın yapısına aykırı.
Allah'ın yaratmasıyla olabilirdi bu. Ama hocamız geçen yani bu programda da söyledi. Allah evrimle yaratmamış.
Evet.
Allah dilediği şekilde yaratır. Ol demesiyle birdenbire değil mi canlıların çıktığını görüyoruz. Devam edelim. Yengeç fosili bakın burada görüyoruz. 23 milyon yıllık. 23 milyon yıllık bir yengeç fosili. Aynı doğrultuda tutalım canlıyla bakın. Kıskaçları burada. Gövde yapısı, sert kabuklu gövde yapısı.
Kıskaçları biraz aşağıda kaldı.
23 milyon yıl boyunca hiçbir değişikliğe uğramamış. Ayak yapısına dikkat edin.
Tam simetrik.
Bakın günümüzdeki haline bakıyoruz. Milimetresi milimetresine aynı. Nasıl canlı nasıl yaratıldıysa o şekilde günümüzdeki halde aynı. Hiçbir şekilde evrim olmadığını gösteriyor. Devam edelim. Ringa balığını görüyoruz. Burada bakın.
Evet.
Ringa balığı baş kısmı, kuyruk kısmı, yüzgeçleri, omurgasıyla. Bu bize 54 milyon yıl önce ringa balığının nasıl olduğunu gösteriyor. Bakın dikkat edin fosile. Şimdi günümüzdeki haline baktığımızda, günümüzdeki haline geçtiğimizde tıpatıp aynısı olduğunu görüyoruz. Hiçbir şekilde evrimleşmediği, Allah tarafından yaratıldığını kanıtlıyor. Ne kanıtlıyor bize? Fosiller. Zaten evrimin olup olmadığını, yani bir değişimin olup olmadığını sadece fosil kayıtlarından anlayabiliriz diye Darwin de söylüyor. Bilinen bir gerçek bu.
Evet.
Bakıyoruz fosillere, hiçbir şekilde evrim yok. Allah ol demesiyle birdenbire yaratmış canlıları. Devam edelim. Bakın bu da çamur balığı 50 milyon yıllık. 50 milyon yıllık çamur balığını görüyoruz. Bakın baş kısmı, kuyruğu, yüzgeçleriyle bakın yüzgecinin boyu buradan boydan boya bir yüzgeci var üzerinde.
Yüzgeçinin boyu nereden çıktı?
Burası olduğu gibi yüzgeç. İşte omurgasıyla baktığımız zaman günümüzdeki halinin tıpatıp aynısı olduğunu görüyoruz. En ufak bir değişikliğe uğramamış. Kaç milyon yıl boyunca? 50 milyon yıl boyunca bunu bize fosil kayıtlıyor.
50 milyon.
50 milyon yaşındaki fosil.
Milyon yaşında, evet. Maşallah.
Hiçbir şekilde evrim geçirmemiş. Allah tarafından yaratılmış. Devam edelim. Bakın deniz yıldızı görüyoruz. Kaç milyon yıllık? 490 milyon yıllık. 490 milyon yıl önceki deniz...
Kambriyen dönemine ait.
Evet, yaklaşık.
Yaklaşık Kambriyen.